Hiva neredesin? Hiva. Nereye gitti bu çocuk? Kesin buradadır çünkü onun ayakları görünüyor. Bakayım onun ayaklarıysa güler kesin. <laughs> Ne yapıyorsun sen burada? Aa, süt içiyor. Sen bebek değilsin. Biberondan süt içemezsin. Ver bakayım bana. Ver bakayım. Ver. İçmeyeceksin. Bebek değilsin sen. Kocaman oldun. Sen artık bardakta içmelisin. O senin kardeşinin biberonu. Sen bebek değilsin. Kocaman abla oldun. Kocamansın. Ver bakayım. Aldım. Aldım senden. Sütüm bende. Alamazsın, alamazsın. Alamazsın. Al bakalım, al bakalım. Bu senin değil, bu kardeşinin. Kardeşine vereceğiz. Bebek değilsin, bu senin değil. Senin değil bu. Senin değilsin. Senin değil bu. Bunu içemezsin, sen bebek değilsin. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Üzüldün mü? Üzüldün mü Hiva? Eyvah, aldı sütü. Ver çabuk. Ver, sen bebek değilsin, içemezsin. Ver, ver. Alacağım senden. Alacağım senden. Alacağım senden. Alacağım. Eyvah eyvah. <laughs> Bir süt uğruna çadırı devirdi. Bakın bakın Hiva. Hiva, enkazın altında mı kaldın? Neredesin? <laughs> Nereden çıktı? <laughs> Aşkım, biberondan içme artık. Büyüdün sen.
Kırıldı olur şimdi.
Aa, parçalandı. Çadırımız parçalandı. Olsun, tamir ederiz. Sen ver bakayım o sütü bana. Ver bakayım. Ver, ver, ver. Bunu da içmene izin veriyorum ama bir daha içmeyeceksin, tamam mı? Sen kocaman abla oldun. Artık bardakta içmelisin. O biberon sana hiç yakışmıyor. Koy bakayım ağzına. Bak bak, kocamansın, ağzındaki biberona bak. Bu son, tamam mı? Tamam.